Gelecek Toprakta kanalından herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Domatesleri sırık yapacağız. Ve sırık yapmak için zaten koltukları almıştık. Şimdi bir tane 8 milimlik demir çubuğumuz var. Aynı zamanda yaparken de neden demir çubuk artı demir ip kullanacağız onu anlatalım arkadaşlar. Şimdi şöyle tam domatese 3-5 santimetre uzaklıktan demir çubuğumuzu yaklaşık bir 15 santimetre yere soktuk arkadaşlar. Sonra daha önceden büktüğümüz demirin boyun kısmına ipi bağlıyorum. Bunu sadece ip yapsaydık ne olurdu? Burası açık alan. Açık alanda rüzgar sadece ipe bağlı olan domatesleri çok hırpalıyor arkadaşlar. Yani rüzgara karşı ekstra bir güç lazım. Seranın içinde iyi oluyor ama sera dışında çok verimli olduğu söylenemez. Şunun çok gergin olmasını istemiyoruz arkadaşlar. Biraz bol olsun. Çünkü domateslere her bir tur attığımızda bu ipe ihtiyacımız olacak. Yani birazcık ipin uzun olmasını isteyeceğiz. Şu şekilde en alt gövdeden, en alt taraftan yani budama yapılan ilk dalın boğumunu oradan sıkmadan şimdi domatesimizi bağlıyoruz arkadaşlar. Demiri olabildiği kadar yakın tutacağız bunu. Zaten bağladıkça ip gerilecek ve demire yakın temas kuracak. Şimdi eğer bu sadece ip olsaydı şu şekilde çok fazla sallanma olacaktı. Biz ne yapacağız? Şuralarda <clears throat> demire yakın olsun diye bakın. Demirle beraber salladığım zaman domates nasıl sallanıyor? Sadece ip olduğu zaman rüzgardan nasıl sallanacak? Daha da bunun büyüdüğünü düşünün. Bunu aynı zamanda şöyle demire de bağlayacağız arkadaşlar. Bakın birinci tura attık. Sonra <clears throat> yaklaşık olarak bir 10-15 santim üstten demire ipimizi sabitledik. İp şu şekilde çıkıyor ve şöyle şuradan dediğim gibi bir gerginlik olacak, onu tutacak arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız domateslerinizin rüzgardan olumsuz etkilenmesini engellemiş olursunuz. Ve ilk salkım gövdeden çıkmış zaten. Uzadıkça şu şekilde ipe doluyoruz arkadaşlar. Hepsi bu. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.